Alo.
Alo, neredesin?
Taş Mabeti'ndeyim.
Taş Mabeti mi? Orası neresi?
Bana enerjin çok düşük, biraz toparlanman lazım demiştin ya. Ben de enerji dengeleyen doğal taşlara bakmaya geldim.
E iyi de bahsettiğin Taş Mabeti nerede?
Kadıköy'de meşhur boğa heykelini biliyorsun.
Evet.
Boğa'dan rıhtıma doğru yokuşu inerken bankaların karşısında sol tarafta kalıyor. Tramvay yolunun hemen yanında.
Ha tamam, peki orada başka neler var anlatsana.
Burçlara özel doğal taşlar, amatist, pembe kuvars, safir gibi değerli taşlardan yüzük ve kolyeler, hamilelik dönemine özel koruyucu taşlar, bebekler ve yetişkinler için kehribar, tesbihler, bileklikler, kolye uçları, her yaşa her zevke uygun çok zarif doğal taş takılar var.
Güzelmiş. Hem enerji hem stil bir arada yani.
Aynen öyle. Enerjini dengelerken şıklığından ödün vermiyorsun.
Keşke gitmeden bana söyleseydin, ben de gelirdim ya.
Hiç üzülme. Türkiye'nin her yerine kargoluyorlar. WhatsApp'tan yazıyorsun, hangi taşın sana iyi geleceğini uzmanlar birebir anlatıyor. Bu konuda gerçekten çok iyiler.
Harika. Tamam, ben kapatıyorum. Hemen yazıyorum onlara.
Olur, görüşürüz.
Görüşürüz.